Merhaba dostlarım ve tostlarım, ben Ahmet ve bugün sizler için yepyeni bir Minecraft sunucu tanıtımında değiliz arkadaşlar. Zaten Osman Agam'dan da tanıdığınız üzere İmperial P V P'deyiz arkadaşlar. Uzun süreden sonra İmperial P V P tanıtım videosundayız. Ya gene mi sen lan? <laughs> Sonunda arkadaşlar anlaşabildik, geldik sunucumuza arkadaşlar.
<laughs>
Hoş geldiniz sizler de.
Hoş bulduk.
Burada babalar şimdi İmperial P V P sezon yenilemesi yaptı.
Hoş bulduk.
İmperial P V P'de iki tane oyun modumuz bulunuyor. Bir Box P V P, bir de Sky P V P değil mi? Skybox muydu lan ben?
Sky Mining.
Sky Mining. Ya beni çağırmamıştınız ya açılışında falan. Ondan aklımda kalmamış ya, pardon. <laughs> İmperial P V P Box P V P'sindeyiz arkadaşlarım şu anda.
<laughs>
Sezon güncellemesi olduğu için herkesin eşyaları daha başlangıç seviyesinde, kasılmanız için tam vakit. Bu yüzden sizler de gelebilirsiniz. Videonun başından da şöyle bir öteleme yapayım arkadaşlar. V I P'lerimiz neredeydi? Kanka ne verelim? Evet. Pamuk eller cebe. Ne veriyoruz? <laughs>
İki tane mega V I P verelim ya.
İki tane mega V I P vereceğiz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken sunucuya kaydolduktan sonra nickinizi yorum kısmına yazmanız ve iki değerli arkadaşımıza mega V I P'sini hediye edeceğiz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Bu video özel olsun. Uzun süredir bütün oyuncularımız ban affı istiyordu. Bir ban affı yapalım diyoruz.
Merhaba Savaşçı Ahmet Reap, Box P P, hoş geldin. Hemen kasılmaya başlayabilirsin. P P açık ancak eşya düşmeyecektir. Bu dünyada düşmüyor değil mi? Başka diyarlar vardı. Başka diyarlarda düşüyor.
Aynen.
Diğer özel dünyaların hepsine düşüyor ya.
Aynen. Bir saat boyunca başlangıç koruman aktif. Bu süre içerisinde deneyim kazanabilirsin diyorsun. Şimdi ne oluyor? Otomatik çekiliş.
Rastgele
Şey.
Sohbete bak.
bir kişiyi seçiyor. Rastgele bir ödül seçiyor.
Hı hı. Oo.
Ve teslim ediyor o kişiye. Evet.
Nasıl oynanır?
Ve bayağı değerli.
Oy ver. V I P kasılma. Çok kıranlar. A F K, depo, Pinyata Partisi ve Discord Türk takvimi. Discord takviye mi? Ha, Discord Boost pardon. Oradan bunu buna burada vurarak yapıyorum arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi yüzde yüz site bonusu aktif arkadaşlar. Ve bu arada bize özel bir I P yaptılar arkadaşlar. reap nokta imperial p v p nokta org nokta t r yazarak sizler de gelebilirsiniz. Bu bizim özel I P'mizdir. Bu I P'den girerek bana destek olabilirsiniz. Yok lan, tabii ki de öyle bir şey yok. I P'nizi sadece sizler de rahat edebilirsiniz arkadaşlar. Site marketlerimizde neler var? Bak bu sunucudaki sevdiğim şeylerden birisi bu. Buradan alışveriş yapabiliyorum. Siteyle uğraşmama gerek yok. Siteden alabileceğim her şeyi buralardan alabiliyorum kankam ben de. Mesela bana ıcık bir kredi versene. Siteye mi girmen lazım ha kredi için?
Yok, ben niye
Yo.
Bana bir kredi ver bakayım.
vereyim sana?
Mesela burada fırsat kasamız var, risk kasamız var, cehennem ve site kasamız var arkadaşlar. Şu anda on beş kredim bulunuyor. Burada bir, e, kredi kasası vardı. Kredi kasasından ben bayağı bir şey yapmıştım. Bayağı bir şey çıkaramamıştım.
Çarkı felek.
Felek dedim ya. Duruyor mu?
Aha duruyor.
Duruyor. Felek kasasından da anahtarından aldım. Dur bakayım bir tane.
Felek değil la çarkı felek.
Çarkı felek. Ben niye felek diyorum?
<laughs>
Bundan da iki tanesini açmış olalım şöyle.
Mesela buradan ne alacağız arkadaşlar? Buradan gelelim V I P paketlerimize. Bu arada arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sponsor bin dört yüz doksan dokuz kredi. Onun bir kredisini iade edecekler. bin beş yüz yatırana o bin beş yüz olarak değil.
Hı.
Abi bir kredimizi alacağız arkadaşlar. Şu anda o yedi yüz elli kredi ve sunucu içerisindeki en iyi V I P'lerden birisi olduğu için önerim odur. Ha, bütçeniz ortalamanın altındaysa arkadaşlar şu anda hemen şuradan göstereyim size. Diğer V I P'lerin de kitleri de güzel arkadaşlar. Burada görüyorsunuz ki V I P hızları falan var. Bak. Burada onun haricinde ne var? Bak altta gördüğünüz gibi arkadaşlar fırsat kasası anahtarı verecek size. Fırsat kasasını da ben ekrana koyacağım arkadaşlar. Fırsat kasasından ne alınacağını sizler de görebilirsiniz. Ee, cehennem kasası çıkabiliyor, site kasası çıkabiliyor, coin çıkabiliyor arkadaşlar. Charmlar çıkabiliyor ve güzel güzel eşyalar çıkabiliyor. Ekranda da zaten görürsünüz. Burada başka neyimiz varmış? Imperial kasası on tanesi. Bakayım cehennem. Imperial. Imperial kasasının on tanesi bin altı yüz. Ben Imperial kasasını tek başına alamıyor muyum?
Alabiliyorsun.
Alabiliyorsun ama Imperial kasasını şu anda kaldırdık. Ondan bayağı O P eşyalar çıkıyor.
Aa, tamam. Buradan bir bakalım arkadaşlar.
O yakın zamanda eklenecek.
Aynen.
Vote kardeşlerimiz var gençler. Slash vote yazaraktan biliyorsunuz ki değerli hediyeler zaten kazanabiliyorsunuz. Bir tane oy sitesi var. Günlük olaraktan verebilirsiniz. Yani sezon yenilenen altı gün mü oldu?
Evet.
Ee,
Adam altı gün altı kere vermiş çünkü.
on yedisi, on yedisinde sıfırladık sezonu.
Ha, bugün de altıncı gün. Aynen. Bakalım burada oy partisi sayısı yazıyor arkadaşlar. doksan dört tane oy verilmiş. doksan, e, oy, yüz oya geldiğinde sunucudaki herkese ödül verecek arkadaşlar. Çok kıranlar burada da gördüğünüz gibi mesela bak herkes önümüzde duruyor. Manyak da bunlar. Ya bak buradaki bak burada da bunu söylüyor. Oğlum gitseniz lan oğlum bunlar hayat. <laughs> Gezgin agamız var. Nether bileti, End bileti, Atlantis ve bu biletler satın alınmış. Yani siz hepsini vermişsiniz. Teşekkürler. Etkinliklerimiz var gençler. Bu arada siz bu videoyu izledikten sonra günlük olarak etkinlikler yaşanacak sunucu içerisinde. Koşma eventi, slash etkinlikler falan var mı?
yok ama e, lobide şey var. E, bir billboard gibi bir yer var. Oraya yazdım ben takvimi.
Hemen bakalım. Ben bir lobiye gittim. Lobide bakalım nelerimiz varmış. Hani nerede? Ha burada. Heh, burada. Etkinlik takvimi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi günlük olaraktan etkinliklerimiz olacaklar. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz. Oğlum yirmi yedi nerede lan? Oğlum yirmi altı nerede?
yirmi yedi,
Ha, ha.
yirmi altı burada. yirmi yedide bir tatil yapalım dedim.
yirmi altı burada. Evet tamam mantıklı, doğru, haklı. Buradaki arkadaşlar etkinliklere ben de katılmaya çalışacağım. Oyuncularla hasbihal yayınına sizler de gelebilirsiniz. Güzel tatlı bir yayın olacak ve lav yükseliyor da ben de burada olmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Şimdiden oraya katılan arkadaşlarımız da güzel olur. Burada da Sky Mining yenilenme aşamasında arkadaşlar. O yüzden iki aktifimiz var. Sky Mining yenilendiğinde de çıt oraya da çökeceğiz inşallah. Oranda tatlı bir tanıtımını yapar. Oradan da size bir e, şimdi şey yapmayayım adamlar korkmasın. Orada da bir şeyler yaparız arkadaşlar. Kasalar içerisinde gördüğünüz gibi çarkıfelek kasamız vardı. Bu çarkıfelek kasamız neydi? bin krediden on krediye kadar gidebiliyor. Bir tane çarkıfelek kasası yüz krediydi değil mi? Şuradan bir tane, iki tane açacağım.
Aynen.
Bir bakalım. Ben bahtımım.
yüz kredi lan.
Abdestim de var. elli kredi geldi. elli kredi zarardayız.
Mesela iki yüz kredi yüz T L yükledim şu anda. iki yüz kredimi aldım arkadaşlar. yetmiş beş kredi zarar. <laughs> O gün ben bir öncesindeki bir canlı yayında açtığımda beş yüz kredi çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Bütün şansımı orada kullandım. Enayi gibi gittim beş yüz kredinin hepsine de yine aldım, yine açtım. Şansınızı zorlamamanız önemli arkadaşlar. Kazandığınız anda çıkacaksınız. Ee, kuma-, şeyin, şans oyunlarını <laughs> bak yanlış kelimeler kullanacaktım.
Ben sana bir üç tane daha verdim.
Arka ters kelepçe yaklaşmıştı. Ben bir tane daha açacağım lan. Bir tane daha açacağım. Hadi bak oradan bir yirmi beş ve on, on lira daha attım. Yok baba, benim bugün şansım yok. O beş yüz krediden sonra ben hesap falan değiştirmem lazım istatistik olaraktan. Etkinlik kasalarımız var arkadaşlar. Etkinlik kasası içerisinde görüyorsunuz ki etkinlik satırı var. Bak sizin bunları seviyorum bir de. Her şeyde kendine özel farklı farklı görseller var. Aa bu Discord. Bak bu Discord eşyaları yıllarca benim envanterimde durdu ve eski Discord eşyaları vardı bende. Oğlum lan. Bak, ah be mazi. Bu arada ilk, e, öldür kazan etkinli, etkinlikle değil de kendi üzerime giyip herkese tek atmıştım arkadaşlar. Onu da siz de o tarz bir video istiyorsanız like atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Abi tekrardan onu istiyoruz diyorsanız fırsat kasası şu anda inaktif ama o geldiğinde zaten göreceksiniz. Onu ben ekrana koymuştum arkadaşlar. Onu da ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Set parçacıklarımız var. Burada kan eşyalarımız var cehennemde. Bak dediğim gibi cehennem falan çok O P. Siz neyi kaldırmıştınız? Hangi kasayı kaldırmıştınız?
Fırsatla Imperial'i şu an kaldı.
İmperial'i kaldırmıştınız. İmperial O P diye oy kasası slash vote vererekten site markette burada gördüğünüz gibi arkadaşlar mesela yetenek kağıtlarınızı falan elde edebiliyorsunuz. Burada çarkıfelek kasa... Ben dayanamam, bir tane daha açacağım. <laughs> Benim krediyle bak. Normalde kasa açmayı gram sevmem. Ama krediyle alakalı ya oğlum bak iki yüz kredi gelmişti. Ben tamam koydum bunları chest. Chest değil, P V'm varmış ha. P V'me koyalım. Şimdi envanterimde bir tane eşya vardı. Bu nedir? İmperial kılıcı arkadaşlar. İmperial kılıcı önceki sezonlarda da hatırladığınız üzere zaten katliam yaptığımız bir kılıç türü arkadaşlar. Keskinlik otuz beş, alevden çehre ikiymiş. Burada ikinci level hasarı arttırırsın diyor. Mesela bu şekilde yaptığımda arkadaşlar sunucu içerisinde bunlar yok bu arada, satışı yakında sunulacak. Bizler bunları sadece tanıtım içerisinde göstermek için geldik. Mesela burada bir tane agamı tokatlayabilir miyim? Başlangıç kapat yapalım be arkadaşlar. Başlangıç kapat yaptım. Ben bu adamdan ne kadar çok güçlüyüm ama bunu vurmadı. Bana bir vurar mısın?
Erittin adamı.
Doğru, fazla hızlı öldü. Bilmiyorum ama şu anda bendeki kit arkadaşlar M V P kiti. Yani setim M V P kiti. Bak demirlere yüzde elliden fazla vuruyorum. Şurada insanları, insanlar normalde insanları darlamak yasak değil mi?
Gel bana vur.
Yazık lan, vurmuyor bana.
Yani güvenli maden var aslında.
Vur. Vur lan bana.
Direkt oraya da gidebilirler.
Vur lan bana. Aa öldü. Bu arada aşırı güçlü. Kaçtı.
Benim kafama bak.
Bakayım bu adam şeyle vuruyor.
Aa dur ben bilinçliymiş.
Ha bana de bak. Tamam bu o vuruyormuş. Tamam tamam o da vuruyor. Onun elinde bir güçlü bir kılıç vardı. O da fena değildi.
O da kan kılıcı cehennem kasasından çıkıyor.
Ha.
Site market üzerinden satın alabilirler.
Şimdi tekrardan bir fly çakar mısın bana? Ne oluyor lan? Lan darlanıyorum lan. Tabii God ver sana. Bunlar beni darlayacak belli oldu. Mesela bakalım nelerimiz var. Burada obsidian madenlerimiz var arkadaşlar. Normal maden diyarlarının hepsinin yanında traderlar da var arkadaşlar. Traderlarımıza bakalım dur. Orada P P'de olduğum için bakamıyorum şimdi. Aktifleri P P'ye dayalı olduğu için arkadaşlar yani insanlar sizi darlıyor. Bu da normal bir şey. Hani yukarıda A F K veren... Oğlum ç-, çekilin lan. Oğlum tıklayamıyorum lan. Buna mı tıklayamıyorum lan acaba? Allah Allah. Heh.
Nasıl tıklayamıyor ya?
Tamam tamam ya, o kadar şey ki kalabalık ki millet şeylerinden tıklayamıyorum anasını satayım.
<laughs>
Sıkıştırmış obsidyanları paralara çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Var takaslara bir dur. Var takas alani. V I P kasılma alanı da bakalım, böyle bir alan yok. V I P kasılma alanı daha eklemediniz mi?
Var. V I P kasılma şu anda deaktif. Orası bayağı güçsüzdü. V I P'ler de kullanmıyordu.
Aha.
Bayağı güçlendirip açacağız.
Birkaç
Bu hafta içerisinde
He, eklemeler yapılacak.
gün açarız büyük ihtimalle ya.
açılır hatta.
Aynen.
Burada arkadaşlar bakalım şöyle A F K bölgemiz var.
Birkaç gün açarız.
A F K bölgesi normal. A F K kalaraklar sizler de para kazanabilirsiniz. Spam yazamadım. Allah beni taş edecek. Spam yapamadım.
<laughs>
<laughs>
Buradan bir gelelim arkadaşlar. Mesela burada da neyimiz var? Güvenli maden alanı var. Mesela aşağıda insanlar sizi fazla darlıyor. Fazla darladığından dolayı da yapamıyorsunuz arkadaşlar. Bir de bir şey var mı? Yok. Bu arada bir şey yokmuş arkadaşlar. Mesela bu aslan kardeşim tilkiyle ya yakaladım seni ama Memo. Memo yakalandın yani Memo.
Memo yakışmaz Memo.
Memo yakışmadı Memo. Elden gitti vatan Memo. Burada Nether'ımız arkadaşlar. Nether'ımız içerisinde kasılma alanlarımız var. Bu arada güncellemeler güzel olmuş. Burası da değişti değil mi? Bayağı tatlı olmuş bu arada.
Aynen.
Bak böyle ya güncellemeler arada bir yapmanız güzel oluyor.
Burada değişili bir sene falan oluyor herhalde ama.
Şu adamın kafası... Ha Osman sen sen benim kafamı mı taktın?
Değişti değişti. He.
Oğlum ben de diyorum bu niye bana benziyor? <laughs> Osman benim kafayı takmış kardeşler. Burada arkadaşlar normal kasılma alanlarımız bulunuyor. Burada yani sizin diyarlarınız özel normal box people. Burada her yere özel set yok değil mi?
Yok.
Normal para. Sadece kazandığınız para sayıları artıyor arkadaşlarım. Nether'a geldik. End'imize de bir bakalım arkadaşlar. Buraya maksat dünyaları görmeniz için geziyorum. Bu diyarlar içerisinde aa bak geri çıkmanız için de parkur yapılmış arkadaşlar. Bu park o zaman şöyle yapalım. Bu parkuru da yapıp arkadaşlar videosunu alıp destek atan bir tane arkadaşımıza da güzel bir hediye vereceğim. Tamam mı?
Tamam verelim.
Bu bak parkurun videosunu yapıyorsunuz. YouTube'a atıyorsunuz. Bitirdiğinizi böyle bu daire arkadaşlar. İlk yapıp atan kardeşimiz Reap Discord'da da gelsin. Reap'tan da atsın. Ben de güzel bir hediye veririm. Kuruculardan dızlayıp vereceğim. Kendimden vermem. Ben bana ne? <laughs> Arkadaşlar onu da yapmayın. Hem de sizin de güzel bir anınız olmuş olur. İmperial P P ile alakalı.
Bakalım warp'larımızda nelerimiz var. Atlantis'imize gidelim. Atlantis açılmadı mı?
Atlantis şu an kapalı.
Yok, şu an açık değil.
Ve Antik açık değil.
Fazla open. Aynen.
Orası da açık değil. Onlar birkaç gün açacaklar ya.
Işınlı
Tamam, bunlar da açıldığında ben tekrardan bir belki geliriz arkadaşlar buraya. İşin kısası bu şekildeydi. Tabii ki de sunucu içerisinde daha tanıtılması gereken zibil... Oha oha yok ettiler. Ha, kuarts bu çünkü.
Ama yine de gösterebiliriz istiyorsan. Bir seni çekelim.
Olur olur olur. İnsanlara gösterelim, maksat boş geçmesin. Ya insanlar hani bizden götürmediği şeyi de yok demesin, anladın mı?
çekeyim.
Burası Atlantis diyarı arkadaşlar. Şu anda diyar içerisinde herhangi bir şey yok. Aa, Atlantis değişmemiş lan. Atlantis zaten böyleydi.
Aynen.
Tamam, Atlantis'i ben hatırladım.
Ama değişecek burası açılmadan önce.
He, değişecek zaten. O zaman göstermeye gerek yok. Hadi bir de ne, şeye götür beni. Öbür at, Antik'e götür.
Anti'ye götüreyim.
Antik. Bu arada oy partisi gelmiş arkadaşlar. Orada arkadaşlar bize Antik'e çekerken şuradan bir tane oy partisinden bizler de oyumuzu verelim. Bu videodayken verim de ondan sonra yok vermedi diyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yüz aktif oldu. Mesela şu anda ne oldu?
Hinata başlıyor spawn bölgesinde.
Ha, Pinata başladı. Burası Antik. Aa, Antik'i de hatırladım.
Hemen çekelim mi seni oraya?
Beni çek bakayım. Antik'te de bu arada arkadaşlar normal bir şekilde artık Antik'te başka bir günde veyahut da bir canlı yayında eğer ki şey etkinliğine gelirseniz arkadaşlar, koşu etkinliğinde falan carttır curttur olarak ekleriz. Ha, buna vurdukça para kazanıyoruz.
Rastgele eşyalar veriyor. Baya değerli bu arada.
Ben, ben insanlara vuruyorum. <laughs>
<laughs>
Oğlum vuramıyorum ki aktiflik. Lan oğlum çekilin lan. Oha ananki. Ne verdi? Etkinlik kasası anektarı verdi. Ay ben de vuracağım. Ben de vuracağım. Ben de ben nerede?
Baya O P eşyalar veriyor bu arada. Hani işte büyülü altın elmadır.
Bir, ya küçülme.
Imperial paradır. Para üçtür.
<laughs> Geyiğe küçülme. Hadi. Oğlum çok hızlı vuruyorlar.
Evet.
Ben, ben birini ayıklayacağım. Gel lan sen buraya. Sen katılma lan bu evente. <laughs> Katılmayın lan. Benim kazanamadığım yerde kimse istirahat edemez oğlum. Tamam, bir tane çaktırmadım mı? Oğlum Pinata'nın ne kadar çok canı var.
üç yüz vuruş hakkı var.
Ya kişi başına üç vuruş gibi bir şey oluyor.
Bol bol eşya gelsin değil mi?
Mantıklı. Ben insanları katlediyorum bu arada. yedi kişiyi öldürdüm yalandan. Bu arada sunucu içerisinde K D A sistemi var arkadaşlar. Ölmeniz öldürmenize bölünüyor ve normal o kafanızın üstünde görünüyor zaten. Onu da fark etmişsinizdir. Mesela bak adamın bir K D A'sı var. Bu, bu adama yirmi yok lan, sıfırmış K D A'sı. Korktum, canıymış yirmi. Sen öl bakayım. Sen de öl baba.
Klan sistemini de göster gösterebiliriz bu arada.
<laughs> Slash klan'a da bakalım. Slash klan savaştayken komut yazamıyormuşum bu arada. Şöyle bir kenara geçeyim arkadaşlar ben.
Bana kart mı verdin?
Evet evet.
Tamam. Heh. Slash klan yazalım arkadaşlar. Klan. Klan oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Klan oluştur. İsim. Oluştur. The Legend. The Legend oluşturduk arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi kendi klanımı oluşturdum. Arkadaşlarınızı klana davet edebiliyorsunuz. Klanlardan e, mesela bu arada arkadaşlar kendi klanıma davet ettiğim oyuncuya vuramıyorum bu arada. Bu yüzden dolayı da klan savaşları güzel oluyor. Mesela on versus on atacaksınız. Kendi adamına vurmadan çok rahat bir şekilde de savaşabiliyorsun.
Ve müttefik olayı da var. Müttefikler, müttefik klandaki oyunculara da vuramıyorsun.
O da iyiymiş. O da güzel. Yani bir, bir tık faction mantığı gibi gelmiş.
Evet evet.
Sen kimsin lan? Kanka sizin asistan tokatladım da sıkıntı olmaz umarım. <laughs> İşin kısası bu şekildeydi arkadaşlar. Tabii ki de sunucu içerisinde tanıtılması gereken daha milyonlarca şey var. Sen ne takip ediyorsun lan beni? <laughs> Spam kill yasak değil mi bu arada hala?
Ya çok abartıldığında yasak.
Yani çok
Tamam. O zaman öldürmeyeceğim geri.
çok karışmıyoruz ama artık.
Evet, genellikle çok karışmıyoruz.
Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar. Yorum kısmına linkinizi yazmayı unutmayın. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Event günlerinde de hepinizi bekliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada like atan ellerinize ballar değsin.
Bu arada video bitmeden bir duyuru da yapmak istiyorum ben.
Evet.
Bu video özel olsun. Uzun süredir bütün oyuncularımız ban affı istiyordu. Bir ban affı yapalım diyoruz.
O zaman geçmişte bulunan bütün İmperial P P'leri unutuyoruz ve hepinizi bekliyoruz.